Hiç düşündün mü? Etrafındaki her şey, hissettiklerin, gördüğün renkler, duyduğun sesler, beynindeki bir çeviriden ibaret olabilir mi? Algıladığımız dünya aslında zihnimizin bize sunduğu bir yorumdan öteye geçemez mi? Belki de şu an gerçek dediğin şey sadece bir kod dizisi. Bir simülasyonun içinde yaşıyorsun ve bu hayat yapay zeka tarafından yazılmış sonsuz bir senaryonun küçük bir parçası olabilir. Bu düşünce kadim felsefi sorgulamaların modern bir yankısıdır. İnsanlık tarihi boyunca filozoflar gerçek nedir sorusuna yanıt aramıştır. Antik Yunan'dan günümüze algılarımızın bizi yanıltıp yanıltmadığı hep bir merak konusu olmuştur. Platon'un mağara alegorisi gölgelerin gerçeklik sanılmasını anlatır. Mağaradaki mahkumlar duvardaki gölgeleri tek gerçeklik olarak kabul ederler. Oysa bu gölgeler dış dünyadaki nesnelerin yansımalarıdır. Bizim de algıladığımız dünya belki de sadece bir yansımadan ibarettir. Descartes ise kötü cin hipoteziyle bu şüpheyi daha da ileri taşır. Bizi sürekli yanıltan, her şeyi gerçek dışı gösteren kötü niyetli bir varlık olabilir mi? Bu düşünce modern simülasyon teorisinin temelini oluşturur. Simülasyon hipotezi, evrenimizin aslında gelişmiş bir bilgisayar simülasyonu olabileceği fikridir. Bu teori özellikle Nick Bostrom gibi filozoflar tarafından detaylandırılmıştır. Gelecekteki medeniyetlerin atalarını veya geçmişi simüle etme yeteneğine sahip olabileceği öne sürülür. Bu hipotez sadece bilim kurgu filmlerinin konusu değildir. Fizik, kozmoloji ve yapay zeka alanındaki gelişmelerle birlikte giderek daha fazla tartışılan felsefi bir olasılık haline gelmiştir. Evrenin temel yasaları bir algoritmanın çıktıları olabilir mi? Eğer evren bir simülasyonsa, o zaman fizik yasaları programın kurallarıdır. Kozmik olaylar kod satırlarının işleyişidir. Bu durum evrenin doğasına dair bildiğimiz her şeyi yeniden sorgulamamızı gerektirir. Peki ya bilinç? Eğer her şey simüle edilmişse, Bizim öznel deneyimlerimiz de mi bir kod parçasıdır? Bilincimiz sadece karmaşık bir algoritmanın ürünü müdür? Yoksa simülasyonun ötesinde bir varoluşa mı işaret eder? Bu soru felsefenin en derin gizemlerinden biridir. Bilincin doğası, simülasyon hipoteziyle daha da karmaşık bir hal alır. Simüle edilmiş bir varlık gerçekten ben diyebilir mi? Daha da önemlisi, özgür irade kavramı ne anlama gelir? Eğer her şey önceden programlanmışsa, kararlarımız da mı belirlenmiştir? Yoksa simülasyon içinde bile seçim yapma yeteneğimiz var mıdır? Determinizm ve özgür irade arasındaki bu kadim çatışma, simülasyon bağlamında yeni bir boyut kazanır. Seçimlerimiz sadece bir senaryonun parçası mı? Yoksa gerçekten kendi irademizin bir yansıması mı? Ama asıl soru şu: bunu bilseydin, gerçekliğin bir illüzyon olduğunu öğrenseydin, uyanmak ister miydin? Bir düğme düşün. Bastığında her şey sona erecek. Rüyadan uyanacaksın. Ancak bil ki uyanacağın yer soğuk, yalnız ve tanıdık olmayan bir dünya olabilir. Belki de simülasyonun dışındaki gerçeklik sandığımızdan çok daha acımasızdır. Bilinmeyene adım atmak her zaman cesaret ister. Burada acı var ama aynı zamanda sevdiklerin var. Rutin var, güvenli bildiğin o küçük hayatın var. Bu simüle edilmiş konfor alanı gerçekliğin sert yüzünden daha cazip olabilir. Uyanırsan hepsi gidecek ama belki de ilk kez gerçekten sen olacaksın. Kendi varoluşunun, kendi gerçekliğinin efendisi. Bu varoluşsal bir sıçrayıştır. Peki ya bu hayat bir başkasının senaryosunun parçasıysa, her kararın önceden belirlenmişse, o zaman gerçekten özgür müsün? Bu sorular bizi kendi varoluşumuzun derinliklerine iter. Uyanmak demek her şeyin yalan olduğunu kabul etmek. Ancak uyanmamak, kendi yalanına devam etmek. Hangisi daha korkutucu? Bilinçli bir yanılsama içinde yaşamak mı? Yoksa acı veren bir gerçeği kabullenmek mi? Bu ikilem felsefenin temel taşlarından biridir. Bilgi her zaman mutluluk getirir mi? Yoksa bazı gerçekler kaldırılması zor yükler midir? Bu kişisel bir varoluşsal tercihtir. Bu video sizi gerçekliğin doğası üzerine düşünmeye davet ediyor.
Simülasyon hipotezi sadece bir teori değil, aynı zamanda varoluşsal bir sorgulamadır. Algılarımızın ötesine geçme cesaretini gösterebilir miyiz? Ve şimdi sana soruyorum. Bu hayat bir simülasyon olsaydı gerçeği bilmek ister miydin? Yoksa bu güzel yalanın içinde kalmayı mı seçerdin? Bu soru sadece bir düşünce deneyi değil, aynı zamanda kendi varoluşsal duruşunuzu belirleyen bir seçimdir. Yorumlara yaz. Uyanır mıydın? Yoksa gözlerini kapalı mı tutardın? Bu derin felsefi tartışmaya katılın, düşüncelerinizi paylaşın ve kanalımıza abone olarak daha fazla zihin açıcı içerik keşfedin. Gerçekliğin sınırlarını birlikte zorlayalım.